Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
KuPS Kuopio'nun son dönemlerdeki etkileyici performansı, zirve yarışındaki iddiasını sürdürmesine yardımcı oluyor. İç saha avantajını da iyi kullanan bu takım, dinamik oyun stili ve hücum hattının verimliliği ile göze çarpıyor. Öte yandan, F C Lahti'nin defansif konuda yaşadığı sıkıntılar ve deplasmanda kırılgan hali, takımın zafere ulaşmasını önleyebilir. Bununla birlikte, hücum anlamında yetersiz kalan F C Lahti'nin gol atma konusunda zorlandığı gözlemlenebiliyor. Nihayetinde, maçın hücum gücü yüksek olan KuPS Kuopio lehine sonuçlanması ve bol golle tamamlanması muhtemeldir. Tahmin M S bir Wimp, iki nokta beş üst oran bir nokta yetmiş dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.